Dikkat ederseniz biz öyle bir zamanda yaşıyoruz ki bizim zamanımızdaki toplum bütün bu şerlerin tamamını tamamını kendisinde toplamış vaziyettedir. Yani dün Bizans'ın özelliği olup İran'ın özelliği olmayan bir şey bugün ikisi beraber aynı cahiliye toplumlarının özelliğidir. Hindistan dünyada en fazla insanın burun kıvırmış olduğu toplumdur. Geri kabul etmiş olduğu toplumdur. Ama bütün dünya adı konmamış bir kast sistemiyle insanlar yönetiliyorlar şu anda bütün dünyada. Bu peki bizim için niye önemli? Bunu anladığın zaman Allah Resulü'nün şu sözünü anlarsın. Sizin önünüzde sabır günleri vardır. O günlerde insanın imanı elinde tutması, kor ateşi elinde tutması gibidir. O günlerde amel eden bir Müslümanın sizin gibi elli tane adamın yapmış olduğu amelin ecri vardır ona. Bu hadisi o zaman anlarsın. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabeye diyor ki İnne min veraikum eyyâmes sabr. Yani sizin yaşadığınız bir şey değil diyor sahabeye. Sizin asıl önünüzde sabır günleri vardır diyor aleyhissalatü vesselam. Nedir sabır günleri? O günlerde kişinin dinini muhafaza etmesi, kor ateşi elinde tutması gibi olacak. Kor ateşi elde tutmak nasıldır? Çıplak elle ateş tutabilir misin elinde? Tutama. Tutsan seni yakar. Atsan ateşi kaybedeceksin. Din böyle olacak işte. Dini tuttuğunda din seni yakacak, senden bir şeyler götürecek. Atsan dinsiz olacaksın. Bu Peki bu adamların özelliği nedir? Aleyhissalatü vesselam diyor ki sizden elli tane adamın yaptığı ecri alacaklar onlar. Hatta sahabe tam anlamıyor, soruyorlar. Bizden mi onlardan mı ya Allah'ın Resulü diyorlar. Yani hani bizden herhalde olmasa gerek. Onların içinden elli tane adamın yaptığı ecir. Allah Resulü hayır diyor. Sizden elli tane adamın yaptığı ecri alacaklar. Bu zamanda İslam için çalışmak, bu cahiliyeyi yeryüzünden kaldırmak, sen bir amelinle elli tane sahabenin yapmış olduğu, elli tane sahabenin yapmış olduğu ecri alıyorsun. Allah Resulü bunu söylüyor. Bu da şu sorunun cevabı olur. Ya biz bu arayı nasıl kapatacağız sahabelerle? Şimdi bazen insan ister istemez soruyor. Bir onların hayatı var, bir bizim hayatımız var. Bazen bakıyoruz diyoruz ya biz bu hayatı, bu arayı nasıl kapatacağız? Yani bu şuna benziyor. Sen bir maraton koşusu yapıyorsun. Senin karşındaki adam yüz kilometre önden başlamış sana. Yani hani farkı kapatma bir hayal bile olamaz. yüz kilometre fark var aranızda ve bin kilometrelik bir maraton koşusuna başlamışsınız örneğin. Sahabeyle bizim durumumuz da aynen aynen böyle. İşte böyle kapatacağız. Zor zamanda dinimize sahip çıkarak, cahiliyeyi yeryüzünden kaldırıp İslam'ı tekrardan getirmek için uğraşarak onlardan elli tane adamın yaptığı ecri alacağız. Bu şekilde kapatacağız. Bugün Müslümanların işi çok zor. Onun için Müslümanların toplumu ıslah ederken Kendilerine rehber kabul etmiş oldukları şeyleri can kulağıyla dinlemeleri lazım. Böyle gözlerinin nurunu akıtarak okumaları lazım. Çünkü başka türlü bu kadar komplike bir cahiliyenin içinden çıkmak mümkün değil. Yani Musa aleyhisselam gelmiş, İsrailoğullarıyla uğraşmış. Aleyhisselatü vesselam gelmiş, Mekke'nin müşrikleriyle uğraşmış. Bir peygamber veya salih bir zat gelmiş, Hindi, Hindu sapıklarla, Hindu sapıklarla uğraşmış. Sen ise öyle bir toplumda peygamberin mirasına sahip çıkıyorsun ki senin toplumun tarihteki bütün şerleri, bütün şerleri kendisinde toplamış. Ben üç tane örnek anlattım. Gidin geçmiş toplumları okuyun. İddia ederek söylüyorum. Nerede bir şer gördü, gördüyseniz mutlaka içinde bulunduğunuz toplumda o şerri göreceksiniz. Yani bu toplum geçmişte yaşanmış hiçbir şer bırakmamıştır ki hepsini mutlaka hepsini mutlaka şu anda şu anda yapıyor. Onun için biz Müslümanların daha fazla dinimize sahip çıkması lazım. Daha ciddi olmamız lazım. Yani bilmemiz lazım ki altına girmiş olduğumuz yük sıradan bir yük değil. Altına girdiğimiz mesele basit bir mesele değil. Allah Resulü sahabeye bile diyor yani sizin yaptığınız bir şey değil diyor. Asıl sabır göstermesi gereken, asıl ciddi olması gerekenler sizden sonra gelecek olan insanlardır diyor. Bizlere işaret ediyor. Madem öyle her birimiz yani bu cahiliyeyi kendi vakamıza uyarladığımız zaman ne kadar büyük bir sorunla karşı karşıya olduğumuzun farkında farkında olmamız lazım.